Soruyorum. Sadece basit bir soru bu. Hasan Kara mal beyanını iki bin iki yılında ve hali hazırdaki mal beyanını açıkladı mı? Hayır, açıklamadı. Açıklayamayacak. Cumhuriyet Meydanı'ndan haykırıyorum. Kilislilerin sessiz çığlığı olacağım demiştim. O çığlığın gereğini yerine getiriyorum. Edremit'te, Tekirdağ'da, İstanbul'da, Ankara'da, Çorlu'da, Çubuk'ta elli parsel gayrimenkulü nasıl edindin? Nasıl edindin? Nasıl edindin? Kimden çaldın? Nasıl çaldın? Belgeleriyle orada. Hangi değerle kime ne yaptığını her şeyini ortaya koydum. Efendim ben aklandım. Yahu seni aklayacak bir deterjan üretildi mi memlekette? Seni aklayacak herhangi bir vicdan var mı? Sen, ben Karataş'ım, ben Bölüklüyüm, ben Deveciler Mahallesiyim, ben Ekrem Çetin Mahallesiyim, ben Bölük Mahallesiyim, ben Kilis'im, ben Kilisliyim. Sen bu halkı fukaralaştırdın, bunların malını çaldın, bunların hakkı olan her şeyi aldın götürdün, kendine yüz milyon dolar aşkın bir servet edindin. Ben size on numara büyük gelirim, siz bana on numara küçük gelirsiniz. Onun için benim işim yalanla, iftirayla, ahlaksızlıkla olmaz. Çatır çatır belgelerini koydum. Ayrıca bu son gün değil, final değil Hasan Kara. otuz bir Mart'a kadar elim yakanda kitapçığı on bin tane bastırıp Kilis'te ev ev dağıtacağım. Nasıl bir adayları olduğunu, bu şehrin yirmi senesine nasıl hakaret ettiğini, zulmettiğini anlasınlar istiyorum.